Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane video arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Hulk versus Kid Flash yapacağız. Hulk'un özellikleriyle başlayalım diyorum arkadaşlar. Ve Hulk'un özellikleriyle başlayalım. Hulk arkadaşlar çok güçlü olmasına rağmen kontrolünü kaybederse Kid Flash onu hızlıca yumruklayabilir. Ama Hulk'un kendi dayanıklı derisi ve güçlü zırhı sayesinde herkesi parçalayabilecek, yıkabilecek, kendinden kendine hayran bırakabilecek bir güce sahip. Bunun için onu yenmek için çok hızlı, çevik ve güçlü olmanız gerekiyor. Hulk aşırı güçlü olmasının sebeplerinden biri kendine asker serumu vurulmasıdır. Hulk gerçekten aşırı güçlü bir karakter ama rakibi de ele alınmayacak gibi değil. Rakibi de aşırı güçlü. Ama Hulk, Hulk'un güçlülük, güçlülük aşırı sinirlilik dışında çok bir gücü yok. O zaman hadi Kid Flash'a geçelim. Rakibi olan Kid Flash ise gerçekten hafife alınmayacak bir güce sahiptir. Kid Flash'ı hepiniz biliyorsunuz. Kid Flash gerçekten aşırı hızlı olmasına rağmen çok genç olduğu için Hulk'tan daha az şeydir. Hulk'tan daha az tecrübelidir. Ama isterse kendisinin neler yapabileceğini çoğumuz bilmiyoruz. Hemen anlatayım. <clears throat> Kid Flash normal normal Flash'ın normal haliyle Flash'tan daha güçlüdür. Ama eğer ki Flash bir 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 tık bile eğer üste atlarsa Flash Kid Flash'ı ezip geçebilir. Ama Kid Flash normal form Flash'ın normal yani kötü formunda Flash'ı geçebilecek güçtedir. Yani geç, ondan daha üstün güçtedir. Kid Flash'la kapış Kid Flash'la kapışacaksanız ilk öncelikle bir hızınızın çok yüksek derecede olması gerekiyor. Ama Kid Flash'ın hızı sayesinde neler yapabileceğini bilmeliyiz. Eğer ki Kid Flash bu kapışmayı kazanırsa ben şaşırmam. Ama bunun üzerinde çok düşüneceğim için belki de Hulk, belki de Kid Flash kazanabilir. O zaman hadi geçelim kapışmaya. Hulk'un ilk öncelikle bir yumruk vurmayı deneyecek. Kid Flash de bu yumruktan hızlıca kurtulacak ve ona yumruk vuracak. Sinirlenen Hulk ise onun ayağına doğru bir hamle yaparak onu yere düşürecek. Sonrasında ise üstüne çullanarak dövüşü burada bitirecek. Ve bay bay.